Protez saç uzun yıllardır saçı dökülen erkeklerin en yaygın kullandığı, başvurduğu yöntem. İyi de sonuç alınıyor ama uygulamanın kişiye özel gerçekleştirilmesi çok ehemmiyetli. Çünkü eğer hazır kalıp kullanırsanız birçok soruna, sağlık sebebine yol açabilir. Bakalım ayrıntısına.
Çakma protez saçlar insan sağlığını etkileyebilir.
Uzmanı kişiye özel yapılsın diyor. Hazır kalıp kullanılırsa birçok sorun ortaya çıkıyor. Protez saç yıllardır kullanılıyor. Erkekler saç dökülmesi yaşadıklarında bu yöntemi tercih ediyor. Ancak doğru şekilde uygulanması için püf noktaları var. Bunlardan en önemlisi kişiye özel olması.
Protez saç yıllardır erkeklerin daha genç görünmesini sağlıyor. Bu uygulamanın kişiye özel olması gerekiyor. Hazır kalıp kullanıldığı takdirde hem kullanımda zorluklar hem de sağlık sorunları ortaya çıkabiliyor.
Kişiye özel yapılsın. Bütün amacımız. Çünkü kişiye özel yapıldığında artıları şunlardır. Çift düğümle protez saç yapılır birincisi. İkincisi rengi çabuk atmaz. Üçüncüsü çabuk dökülmez, çabuk dökülme yapmaz. Dördüncüsü kafa kalıbı kendi kafatasına uygun yapıldığı için çabuk açılmalar meydana gelmez. Kullanımları da çok rahat olur.
Protez saç işlemi yapılmadan kafatasından kalıp alınıyor.
Dökülmüş olan kısmı veya yakın zamanda dökülecek olan kısmın bu şekilde kalıbı alınır.
Bu kalıp yurt dışına gidiyor. Fabrikada protez saç özel olarak üretiliyor. Hazır olduktan sonra kafatasına yerleştiriliyor.
Kaşlarınızı yukarı kaldırın. Saçımızı bu şekilde yerleştiriyoruz.
Hazır kalıp kullanıldığında dökülmeler, renk atmaları ve kafa derisinde sorunlar meydana geliyor. Kişiye özel kullanıldığında en az 2 yıl sorunsuz şekilde kullanılabiliyor.
Protez saçın ömrü ömür boyu değil. Evet, yani protez saçın ömrü kişiye özel değişir. 2 sene kullananlar da gördüm. Kişinin şahsi bakımıyla alakalı. Eğer kişi titizse, saçını düzgün kullanıyorsa ömrünü artırabiliyor.
İşlemi orijinal ve kendisine özel protez saçla yaptıranlar sonuçtan çok memnun. Değişimi gördüklerinde kendileri de inanamıyor.
Yani bir saat öncesine kadar böyle biraz sıkıntılıydı saçlarım fakat şu an bence gayet güzel oldu. <laughs> Beklediğim gibi bir model zaten. Zaten bu tarz bir şey istiyordum, böyle kısa saç istiyordum. Çok güzel oldu yani gerçekten.